Herkese iyi akşamlar. Bugün ne konuşacağız? Ee, Beşiktaş Galatasaray maçında bir yabancı hakem atama olasılığı var. Bunun üzerine konuşacağız ve bu yabancı hakemle ilgili e, bir isim de ortaya atıldı. O isim üzerinden gideceğiz. Hiç uzatmadan habere hemen geçelim. Kimi konuşuyoruz? Evet, Süper Lig milli araya giriyor. yirmi dokuz Mart'ta da Beşiktaş Galatasaray maçı oynanacak. Bu maçta da yabancı hakem istiyordu Beşiktaş tarafı. Ama T F F'den yabancı hakem olmayacak diye bir açıklama geldi. Ama son gelen gelişmeler bir yabancı hakem olabileceği yönünde. Fenerbahçe ile Galatasaray arasında oynanan derbi Sloven hakem Slavko Vincic'in yönetmesinin ardından Beşiktaş yönetimi net bir tavır almıştı. Başkan Serdal Adalı sezonun kalan kısmında oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbilerine yabancı hakem istediklerini söylemiş ve bu yönde de T F F'ye başvurmuştu. Yanlış ifade etmişler. Galatasaray-Beşiktaş maçı olacak. Serdar Adalı'nın T F F yabancı hakem çağrısı ne demişlerdi? E, T F F yönetimi Beşiktaş ve Trabzonspor'un talepleri üzerine Süper Lig'de sezonun kalan kısmında oynanacak derbileri yabancı hakemlerin yönetmesine karar verdi. T F F'nin belirlediği hakem Boşnak Peljto. Peki bununla ilgili benim videolarımı, yayınlarımı daha önce izleyen kıymetli dostlarım e, biliyorlardır. Ben e, bu yabancı hakem mevzusu daha T F F bunu reddettiğinden, yabancı hakem olmayacak dediği zamanlarda T F F'nin yaptığı bir toplantıda edindiğim özel bir bilgiyi paylaşmıştım. Çünkü Türkiye Futbol Federasyonu o dönem yabancı hakem istemiyorum, istemiyoruz, yabancı hakem yönetmeyecek demişti. Çünkü yabancı bir hakem bulamıyorlardı boşta. Çünkü bütün yabancı hakemler bir maç yönetiyorlar, işte Avrupa'dalar, e, diğerlerinin kalitesi belli zaten. Ama bir hakem vardı, Bosna Hersek'ti bir hakem. E, o ben gelirim demişti. Fakat o hakemin kim olduğunu tabii ki konuşulmamıştı. E şimdi bunun üzerine bir hakem iddiası ortaya atılıyor. Hakem belirleniyor ve bu da <laughs> Boşnak, yani Bosna Hersek'ti Peljto. Ha, o zaman da işte orada bir ışık yanıyor. Yani o T F F'nin işte ben gelirim diyen demek ki Bosna Hersek'te hakem bu. Bu karar sonrası ligin yirmi dokuzuncu haftasında oynanacak Beşiktaş Galatasaray derbisini yönetecek yabancı hakemi belirlemek üzere harekete geçen Türkiye Futbol Federasyonu kırk yaşındaki Boşnak FIFA hakemi İrfan Peljto'da karar kıldı. Türkiye Futbol Federasyonu iki bin on üçte FIFA hakemi olan ve kırk yaşındaki İrfan Peljto için Bosna Hersek Futbol Federasyonu'na da talep yazısını gönderdi.
Daha önce Beşiktaş'ın maçını yönetti bu isim. Beşiktaş Galatasaray maçının yönetmesi planlanan İrfan Peljto daha önce Beşiktaş'ın maçında görev yapmıştı. yirmi dört Kasım iki bin yirmi birde Beşiktaş'ın sahasında Ajax'a iki bir mağlup oldu. UEFA Şampiyonlar Ligi grup aşaması maçını yönetmişti. Peljto bu maçta Bosna Hersek'ten UEFA Şampiyonlar Ligi'nde maçında görev yapan ilk hakem olma unvanını kazanmıştı bu maçla beraber. Bosna Hersek tarihine de girmişti. Peki bu Peljto'yu biz nereden tanıyoruz? Eskiden bizim maçlarımı yönetmiş mi? Evet. Tam altı tane Türk e, takımlarını oynadığı tam altı maç yönetmiş Peljto. İrfan Peljto kariyeri boyunca Türk kulüplerinin Avrupa'daki altı karşılaşmasının yanı sıra Türkiye U on yedi milli takımının da bir maçında düdük çaldı. İşte o maçlar. Şimdi bakalım kimler hangilerini hatırlıyor. Fenerbahçe'den başlayacağız. Royal Antwerp Fenerbahçe maçı UEFA Avrupa Ligi iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu. Fenerbahçe maçı üç sıfır kazanmıştı deplasmanda. Fenerbahçe Athletic Bilbao maçını, çok yeni bir maç. Ee, daha işte geçtiğimiz aylarda iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu UEFA Avrupa Ligi Athletic Bilbao'nun Fenerbahçe'yi iki sıfır yendiği maçı da e, Peljto yönetmişti. Peki onun dışında Sivasspor Maccabi Tel Aviv maçını e, iki bin yirmi yirmi bir sezonu UEFA Avrupa Ligi, o maçta da Maccabi Tel Aviv iki bir Sivasspor'u yenmişti. Burada oynanmıştı Türkiye'de. Ve Dinamo Batum Sivasspor maçı Konferans Ligi üçüncü eleme turu maçıydı bu. Bu maçta da Sivasspor üç iki, iki bir kazanmıştı Batum'a deplasmanda. Beşiktaş'ın maçını söyledim. iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş Ajax maçını yönetmiş ve Ajax iki bir kazanmıştı. Ve geçiyoruz iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonuna UEFA Avrupa Ligi Başakşehir Wolfsberger maçı. E, bu maçta da Başakşehir bir sıfır kazanmıştı ve iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda Avrupa Şampiyonası elemeleri, U on yedi Avrupa Şampiyonası elemelerinde de Türkiye U on yedi ile Norveç U on yedi milli takımların maçını yönetmişti. Milli takımımız da bu maçı iki sıfır kazanmıştı. E, Peljto'da şöyle bir ilginç istatistik var. Hiç Galatasaray maçına verilmemiş henüz. O yüzden öyle bir e, Galatasaray yok yani. Ve bu sezon ne yaptı? Bu hakem, kırk yaşındaki hakem yirmi maçta görev yapmış. E, bu sezon ligde Boşnak hakem toplam kırk maçta düdük çalmış. Avrupa, diğer ligler falan hepsi toplamında kırk maçta e, düdük çalmış. Bosna Hersek Ligi'nde yedi maçta görev yapan İrfan Peljto Şampiyonlar Ligi'nde altı, UEFA Avrupa Ligi'nde üç, UEFA Uluslar Ligi'nde iki ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bir, Suudi Arabistan Ligi'nde de bir karşılaşmada orta hakem olarak görev yaptı ve diğer yirmi maçta da başka türlü görevlerde bulunmuş Peljto. Toplamda da kırk maç.
Evet, güzel. Bakalım Peljto gelirse nasıl bir fark yaratır? E, Vincic mi Peljto mu kıyaslaması yapılacak muhtemelen e, bundan sonraki aşamada. Ama yani Türkiye Futbol Federasyonu bir yola girdi. Bence e, hakemlerimiz gerçekten Türk hakemleri e, vicdanlarda iyi bir performans sergilediği ana kadar da bütün derbiler, bak derbiler sadece yabancı hakemler yönetsin. Bütün maçları yabancı hakemleri yönetsin demek de bu sefer Türk hakemliğine bir ihanet olur. Çünkü hakemler hiç maça çıkmaması demek anlamına geliyor. Hiç maça çıkmayan hakem de zaten gelişemez. Ama tekrar söylüyorum, bizim iyi hakemlerimiz var. Bu hakemlerin birçoğu işte e, özellikle Fırat Aydınus'la Cüneyt Çakır. Cüneyt Çakır Gürcistan'da hakem yetiştiriyor ve Gürcü hakemler Avrupa arenasına çıkmaya başladılar. Yani e, Cüneyt Çakır'ın yetiştirdiği hakemlerden bahsediyorum. Fırat Aydınus da işte spor programları yapıyor. E, Spor programlarında yorumculuk yapıyor. Yani bu mudur? E, Bizim iyi hakemlerin e, yapması gereken bu mudur? Cüneyt Çakır'la Fırat Aydınus'un e, Türkiye'de hakem yetiştirmesi gerekirken M H K'den bu kadar uzaklaştırmaları normal midir? E tabii ki biliyoruz geçmiş dönemde bir gecede bir sürü hakemin direkt e, hakemliği bitirildi, düdükleri asıldı. O tarz şeyler yaşandıktan sonra yani Cüneyt Çakır gibi birini getirmek bir daha zor. Neden zor? Onu da söyleyeyim. Çünkü Cüneyt Çakır e, geç, en sonki dünya şampiyonasında, yani bir önceki Katar'daki dünya şampiyonasında katılacaktı ve FIFA ile arası çok iyi olduğu için Cüneyt Çakır'ın oradan da çok fazla bir e, lobi bağlantısı olduğu için Dünya Kupası'nda final maçı yöneteceği düşünülüyordu Cüneyt Çakır'ın. Fakat tam öncesinde Cüneyt Çakır'ın kenara çekilmesi e, federasyon tarafından o planları suya düşürdü. Çünkü liginde maç yönetmeyen bir hakemi Dünya Kupası'na getiremezlerdi. Bence Cüneyt Çakır bunu unutmaz. Bunu unutmadığı için de Türkiye'ye gelip hakem yetiştirmez. Bence bir küskünlüğü var. O e, küskünlüğün giderilmesi lazım. Bazı şeylerin geçmişte olsa en azından bir e, federasyonun özür borcu olduğunu düşünüyorum Cüneyt Çakır'a karşı. Hepinize teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hakemlerle ilgili video serimiz devam edecek. Bir kısmı üyelere özel oluyor ama bu üyelere özel değil. Bunu herkese açık yapıyorum çünkü çok önemli bir gelişme. Şimdiden hepinize teşekkürler. Lütfen de like atmayı unutmayın.